Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, bardak oyunu oynuyoruz. Ama ilk başta bardaklarımızı aç, açmamız gerekiyor. Yoksa daha çok zorlanırız. Şimdi ben açayım. Babama yardım edeceğim ben çünkü o açamadı.
<clears throat> Teşekkür ederim.
Düzenlemek yok şimdi de.
<laughs>
Hadi.
Evet, şöyle.
Renk, renkleri bilmiyorum. Ve kazandım. Arkadaşlar bir tanesini aldım.
Nerede kazandın?
Bak. Aynısı mı?
Ama düşmüş bunlar.
Hayır ben hayır ben çıkardım.
Düşmüş bunlar. O hangileri?
Hiç bakmayacağım. Biliyorum. Bastım.
Ama böyle olmaz ki. Ne bu?
Havlu. Sobe.
Ah.
Arkadaşlar. Şimdi bayağı bir zorlandım ben. Sarı ve şey kazandım. Yeşil, mavi ve sarı. Sarı. Bu çıktı. Hiç bakmayacağım.
Ben aldım.
Tamam. Aa!
Ben vurdum.
Oğlum!
Yapacak bir şey yok. Ben <laughs>
Ya elimi çizdi. Hayır ben. Hayır öyle bak yasak.
Ben vurdum.
Yasak öyle.
Ben vurdum.
Böyle oldu.
Niye yasak?
Hayır böyle olmak yasak.
<laughs>
Böyle hazırlanmak.
Aa, o değilmiş.
Hazırlanmak yasak. Sobe.
Düşmüş hepsi nerede? Aa, o değil.
Değil. Hiç de bile aynısıydı.
Acele etme, acele etme.
Ya baba yasak.
<laughs>
Hayır, hazırlanmak yasak.
Ben vurdum yine.
Hayır ben.
Ben vurdum kızım, ben vurdum.
Hayır ben vurdum ben.
Ama sen hile yapıyorsun.
Hiç de bile ben vurdum. Arkadaşlar pantofları. Alın siz yesin.
<laughs> Oo.
Getir.
Hadi.
Getir.
Aç.
Ay yanlış.
Acele etme, acele etme.
Ya baba yeter.
Hı hı.
Bekle. Şöyle yeşil, kırmızı.
Bekle. Siyah, yeşil, kırmızı, mavi.
Sen yapana kadar oho.
Ay.
Yıllar geçer.
Kırmızı, sarı, yeşil, siyah, mavi.
Acele acele acele.
<laughs> Yeşil, kırmızı.
Acele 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 acele.
<laughs> Kırmızı, sarı, yeşil, siyah, mavi. Aldım, aldım arkadaşlar, aldım. Dua bu defa yeniliyor gibi.
Acele acele.
Vurdum, vurdum, veriyorsun kızım.
Ha.
Hile yapmayalım lütfen.
Acele.
Yeşil, sarı.
Acele acele. Acele acele. Acele acele. Acele acele.
Kızım hepsini aldın. Ne o?
Nasıl?
Siyah, yeşil, mavi, kırmızı, sarı.
Bilmiyorum baba.
Aha. Sarı, mavi, yeşil, siyah, kırmızı.
Yeşil.
Aldım, aldım.
Görürsün. Aldım aldım. Şöyle altta şöyle.
Nedir o? Sarı, mavi, yeşil.
Şöyle. Şöyle. Acele acele acele. Acele acele. Acele acele.
Bunu nasıl yapacağız pantolon, şapka?
Baba bak bunu görüyorsun böyle.
Bir bak, ben bunu bilmiyorum.
Şapkayı şöyle, seni şöyle bir kazandım. Bunu yapacağız. Hadi. Başla.
Hangisini?
Başla bunu.
Tamam. Sarı,
Benim hiç bakmama gerek yok.
mavi, siyah,
Al.
yeşil, kırmızı. Tamam tamam.
Acele acele acele.
Nedir o? Mavi, yeşil, kırmızı, siyah, sarı. Aldı Dua bu defa da ya.
Mavi, yeşil, siyah ve kırmızı. Arkadaşlar ben çok iyi giderim tabii ki de. Babamı yenerim de.
Bu defa ben aldım arkadaşlar. Onu
Arkadaşlar yine de ben babamdan daha iyiyim.
Acele nekke, acele nekke. Bir de yanlış yapmış arkadaşlar. <laughs>
Sen gördün.
Kruvasanlı şey.
E bunu nasıl yapacağız? Ben bunu bilmiyorum.
İşte bak. Acele nekke, acele nekke. Benim için o. Şimdi yeşil.
Bu defa hiçbir şansın yok.
Bu defa hiçbir şansın yok.
<laughs> Yine mi kazandın? Siyah, yeşil. <clears throat> Arkadaşlar Dua bu oyunda hakikaten iyi.
Bunu seçtin yeni, yenileyim diye yenilemedim. Al o zaman. Hiç bakmama gerek yok da aslında. Acele nekke, acele nekke.
<laughs>
Arkadaşlar çok komik.
Arkadaşlar ben oyunu bıraktım çünkü Dua kazandı.
Acele nekke, acele nekke. Hayır, daha üç tane kart var.
Kazansam da sen sanki kazandın gibi.
Hayır, hadi. Sayacağız daha.
Hiç acele etme.
Acele nekke, acele nekke.
<laughs> Kızım sen
Acele nekke, acele nekke, acele.
Aha. Nedir o?
Şöyle.
Sarı, kırmızı, yeşil, mavi ve siyah.
Yansırı. Şu. Bunu.
Onu ben aldım arkadaşlar.
Hadi sayıyoruz.
Hadi sayıyoruz.
Bir, iki, üç.
Buraya bırak. Buraya bırak, sen biraz hile yapıyorsun.
Tamam. Bir, iki, üç.
bir, iki, üç, üç, dört,
Sen sayma. Dört. Ya sen sayma, benimdir. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, kırk, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
on, on bir, on yedi, <laughs> yirmi dokuz, otuz. Evet arkadaşlar, Dua otuz beş tane toplamış.
Ne?
Sanki ben hiç saymasam daha iyi.
Her say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört arkadaşlar.
Bir daha.
Bardak oyununu Dua kazandı. Dua tebrikler.
Tebrikler. Bir daha, bir daha arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, tinkine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.